Kim Philby, 1 Ocak 1912'de Hindistan'ın Ambala Pencap şehrinde doğdu. Babası Sir St. John Philby, gezgin, yazar ve dış hizmet memuruydu. Ailenin imtiyazlı geçmişi, Kim'in erken yaşta ayrıcalık kazanmasını sağladı. İngiltere'de Westminster School ve ardından Cambridge Üniversitesi'ndeki Trinity College'de tarih ve iktisat okudu. Cambridge'de sol görüşlü öğrenci çevreleriyle tanıştı. İşte o yıllarda gelecekteki hayatını belirleyecek siyasi ve ideolojik yönelimler şekillenmeye başladı. Cambridge'deki sosyalist topluluklar, antifaşist aktivizm ve çevresindeki kişiler Sovyet istihbaratının dikkatini çekti. Tarihçilere göre Philby, 1934 civarında Sovyet gizli servisi için çalışmaya başladı. Daha üniversite yıllarında çift taraflı bir ajan olmuştu. Mezuniyet sonrası gazetecilik yaptı. İspanya İç Savaşı gibi çatışmaları takip etti. Bu deneyim onun dış politika ve uluslararası ilişkiler bilgisini güçlendirdi. 1940 civarında MI6'te göreve başladı. Sovyetler onun İngiliz istihbarat ağına sızmasını istiyordu. Yıllar içinde yükseldi, çok hassas belgelere erişti ve güvenilir bir istihbarat figürü haline geldi. İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında MI6'te kritik görevler üstlendi. ABD ile bağlantılar, Orta Doğu raporları ve Sovyet bölümüyle ilişkilerde kilit rol oynadı. O dönemde İngilizler Nazi Almanyası'na karşı istihbarat operasyonlarını sürdürüyordu. Ancak bu operasyonlar sırasında aynı zamanda Sovyetlerin Doğu Avrupa'daki ajanları da İngiliz arşivlerinde görünür hale gelmişti. Philby, MI6 içinde yükselip 1944'te İspanya ve Portekiz masası şefi olduğunda aynı zamanda Sovyet operasyonlarını da takip eden bir konumdaydı. İngilizlerin ellerinde Nazi Almanyası'na bilgi sağlayan Sovyet casuslarının listeleri vardı. Bu bilgiler gizli raporlar şeklinde Londra'ya geliyordu. Philby bu belgelerin kopyalarını Moskova'ya aktardı. Moskova, İngilizlerin kimleri izlediğini öğrenince kendi ajanlarını hızla geri çekti ya da kimliklerini değiştirdi. Bu sayede birçok Sovyet casusu Almanların ve Batılı müttefiklerin takibinden kurtuldu. Yani Philby'nin tek bir sızdırma hamlesi yüzünden İngilizlerin Nazi Almanyası'na karşı Sovyet ajanlarını kullanma planı çöktü. Bu olay aslında İkinci Dünya Savaşı'nın gidişatına doğrudan etki etti. Çünkü Sovyetlerin Doğu Avrupa'da elde ettiği avantajların bir kısmı bu casusların hayatta kalmasına ve faaliyetlerini sürdürmesine bağlıydı. Aynı zamanda savaş sonrası Soğuk Savaş dengeleri kurulurken Sovyetlerin batıya sızmış ajan ağı çok daha güçlü kaldı. İngiliz istihbaratçı Peter Wright, Spycatcher adlı kitabında Philby'nin bu sızıntılarının MI6 içinde büyük şok yarattığını aktarır. Philby'nin uzun süre yakalanmamasının nedeni ise üst düzeydeki bağlantıları ve soğukkanlı duruşuydu.
1949'da Washington'da çalıştı. Britanya Elçiliği ve başkanlık ilişkileri seviyesinde CIA ile yakın işbirliği kurdu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Balkanlar Sovyet nüfuzu altına girerken İngiltere ve ABD bu bölgede komünist rejimleri zayıflatmak istiyordu. Özellikle Arnavutluk o dönem Enver Hoca'nın sert Stalinist rejimi altındaydı ve Batı için stratejik bir hedef haline geldi. MI6 ve CIA Arnavutluğa sızacak, rejime karşı ayaklanma başlatacak gizli bir operasyon planladı. Bu plana göre yurt dışında yaşayan Arnavut mültecilerden gönüllü savaşçılar seçildi. İngiltere ve Yunanistan'da eğitim gördüler. Daha sonra gizlice Arnavutluğa paraşütle indirileceklerdi. Amaç içeriden bir isyan çıkarıp Enver Hoca'yı devirmekti. Tam bu sırada Kim Philby, MI6'in antikomünist operasyonlar bölümünün başındaydı. Operasyonun en gizli detaylarına erişebiliyordu. Hangi gönüllülerin seçildiği, ne zaman, hangi güzergahtan sızacakları, operasyonda kullanılacak telsiz kodları ve bağlantı noktaları. Philby bu bilgilerin tamamını Moskova'ya aktardı. Sovyetler de hemen Arnavutluk yönetimini uyardı. Operasyon başladığında İngiliz ve Amerikalıların eğittiği gruplar daha Arnavutluk topraklarına ayak basar basmaz pusuya düşürüldü. Bir kısmı yakalandı ve sorgulandı. Büyük çoğunluğu ise öldürüldü. Neredeyse hiçbir hücre faaliyete geçemedi. Operasyon başlamadan bitmiş oldu. Bu olay Batı istihbaratının Doğu Avrupa'da komünist rejimleri zayıflatma girişimlerine çok ağır bir darbe vurdu. CIA ve MI6'in ortak yürüttüğü ilk büyük operasyonlardan birinin tamamen çökmesi iki kurumun arasında güven krizine yol açtı. En önemlisi yüzlerce Arnavut mülteci Philby'nin verdiği bilgiler yüzünden hayatını kaybetti. CIA arşivlerinde operasyonun katastrofik başarısızlık olarak kayda geçtiği belgeler bulunuyor. Arnavutluğun eski gizli servis görevlileri yıllar sonra verdikleri röportajlarda İngilizlerin göndereceği grupları günler öncesinden biliyorduk diyerek doğruladı. Tarihçi Ben McIntyre, A Spy Among Friends kitabında Philby'nin bu operasyonu bilerek sabote ettiğini ve bu yüzden Moskova tarafından en değerli ajan olarak görüldüğünü yazıyor. Cambridge Five veya Türkçesiyle Cambridge Beşlisi, 1930'larda İngiltere'de Cambridge Üniversitesi'nde okuyan bir grup öğrencinin Sovyetler tarafından devşirilmesiyle ortaya çıkan bir casus hücresidir. Bu beş kişi ilerleyen yıllarda İngiliz devletinin MI6, MI5, Dışişleri Bakanlığı ve benzeri en kritik noktalarına yerleşmiş ve Soğuk Savaş'ın en etkili casusluk ağlarından birini kurmuştur. Üyeleri Kim Philby, Guy Burgess, Donald Maclean, Anthony Blunt ve John Cairncross. Bu grup Sovyet istihbarat tarihine Moskova'nın altın çocukları olarak geçti. Çünkü yıllarca fark edilmeden bilgi sızdırdılar. Donald Maclean, savaş sonrası dönemde İngiltere Dışişleri Bakanlığı'nda çok kritik görevlerdeydi.
Philby, Burgess'in Amerika'da da görev almasını sağlamıştı. Özellikle Burgess, Washington Büyükelçiliği'nde çalışırken ABD, İngiltere nükleer işbirliği hakkında en gizli belgelere erişti. Bu bilgilerin büyük kısmını Sovyetlere aktardı. Ancak ABD, gizli kriptografi programı Venona projesi sayesinde 1950'de bir İngiliz diplomatın Moskova'ya bilgi sızdırdığı şüphesine ulaştı. Bu kişi Donald Maclean'di. İngiliz istihbaratı Maclean'in ifşa olmasına ramak kaldığını fark etti. Guy Burgess ise çok renkli ve sorunlu bir karakterdi. Alkol problemi vardı, açık sözlüydü ama aynı zamanda Moskova'ya sadık bir ajandı. Maclean'in tehlikede olduğunu öğrenince devreye girdi. 25 Mayıs 1951'de Burgess ve Maclean İngiltere'den gizlice ayrıldı. Önce Southampton'dan Fransa'ya giden bir feribota bindiler. Oradan Moskova'ya giden rotayı takip ettiler. Kaçış o kadar hızlı ve gizli oldu ki İngiliz istihbaratı neredeyse günler sonra fark edebildi. Philby o sırada Washington'da MI6'in ABD istasyon şefiydi. Kaçıştan önce Burgess ve Maclean'in üzerlerine çok baskı geldiğini görünce Moskova'yı uyardı. Kaçış planı böylece hızlandı. Bu olay sonrasında kendi üst düzey diplomatlarının Moskova'ya kaçması, İngiltere'nin uluslararası prestijine ağır bir darbe oldu. CIA ve FBI İngilizlerle bilgi paylaşımını büyük ölçüde kısıtladı. Çünkü içlerinde Sovyet ajanı var şüphesi artık resmileşmişti. Sovyetler ise iki deneyimli ajanını doğrudan Moskova'ya çekmiş oldu. Philby ile Burgess'in yakın ilişkisi şüpheleri Philby'ye yöneltti. Burgess ve Maclean olayı Cambridge Five skandalının ilk büyük patlamasıydı. Burgess ve Maclean'in kaçışının ardından Philby sorgulandı ve MI6'ten istifa etti. 1955'te İngiltere Dışişleri Bakanı Harold Macmillan tarafından kısmen aklandı ama şüpheler hala kurum içinde sürdü. Eski MI6 mensubu olarak gazeteciliğe döndü. Beyrut gibi Orta Doğu şehirlerinde çalıştı ve Sovyetlerle temasını sürdürdü. Bu dönem hem kamu hem de istihbarat çevrelerinde etkisini koruduğu yıllardı. 1961'de Sovyet ajanı Anatoly Golitsyn batıya kaçtı ve verdiği bilgiler MI6'i alarma geçirdi. MI6 üst düzey ajanlarından Nicholas Elliott, Philby'yi Beyrut'ta sorgulamak için görevlendirildi. 1963 başında yapılan görüşmelerde Philby kısmi itiraflarda bulundu ancak yazılı kabul imzalamadı. Bu görüşmelerden hemen sonra sessizce Beyrut'tan kayboldu ve Sovyetler Birliği'ne kaçtı. Bu, İngiliz istihbarat tarihinin en utanç verici olaylarından biri olarak kayıtlara geçti.
Sovyetler başlangıçta sıcak davrandı ama uzun süre gözetim altında tuttu. KGB'de üst düzey görev beklerken sınırlı görevler ve raporlar verildi. Philby'nin İngiliz ajanı olma ihtimali ve MI6'in onu geri kazanma riski Sovyetlerin temkinli davranmasına neden oldu. Moskova yılları yalnızlık, alkol ve sağlık sorunlarıyla geçti. 11 Mayıs 1988'de öldü. Philby'nin Sovyetler için aktardığı bilgiler Batı istihbarat servislerine büyük zararlar verdi. MI6 ve CIA operasyonları çöktü, bazı ajanlar açığa çıktı. CIA ile MI6 işbirliğinde ve güven ilişkilerinde derin yaralar açtı. Belgeler bazı ihbarlarının doğrudan ajan ölümlerine yol açtığını gösteriyor. Philby'nin hayatı üzerine çok sayıda biyografi, arşiv çalışması ve belgesel var. Kısmi itiraflarda bulundu ama ideolojik gerekçelerle yaptıklarını savundu. Olay, Batı istihbaratında güven, aidiyet ve sınıf tartışmalarını alevlendirdi. Nasıl oldu da birini yıllarca şüpheyle bakmadan üst düzeye taşıdık sorusu uzun süre gündemde kaldı. Kim Philby? Bir ajan mı, bir ihanet sembolü mü, yoksa idealleri uğruna hayatını feda eden bir stratejist mi? Onun hikayesi sadece İngiliz istihbaratının değil, tüm Soğuk Savaş döneminin karanlık yüzünü gözler önüne seriyor. Yıllarca güven, sadakat ve sırlarla örülmüş bir hayat. Peki sizce bir ajan için sadakat nerede başlar, nerede biter? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Eğer tarihin gizemli olaylarını merak ediyorsanız, Bilinmeyenin kayıt defterinde yeni bir dosya açılana kadar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere.